Hatay'ın Samandağ ilçesinde başlayan ve Antakya ilçesinde devam eden orman yangınına havadan müdahaleye sabahın erken saatlerinde tekrar başlandı. beş Eylül Cumartesi günü Samandağ ilçesi Yeniköy mevkiinde başlayan ve Antakya ilçesi Kisecik ve Karlısu mevkilerine de sıçrayan orman yangınına sabahın ilk saatlerinde yeniden havadan müdahale başladı. Havadan ve karadan müdahale ile kontrol altına alınmaya çalışılan yangına iki uçak, on iki helikopter, yüz seksen iki arazöz, yirmi dört iş makinesi, kırk beş teknik personel ve sekiz yüz de yangın söndürme personeli ile müdahale ediliyor.
Koçum benim, işte bunu yapacaksın ya.
Diğer yandan Tarım ve Orman Bakanı Bekir Pakdemirli de sabahın ilk saatlerinden itibaren yangının kontrol altına alınabilmesi için koordine ve inceleme çalışmalarını sürdürüyor.